Haberini aldım ben. İyiyim.
Çıktığımızda Samsun'da Mecidiye diye bir cadde vardır. Alışveriş caddesi.
Mecidiye Caddesi mi?
Mecidiye Caddesi. Alışveriş kapalıdır trafiğe. Küçüğüz işte, bir şey almaya gideceğiz. Ne diyelim, okul açılıyor. Üç çocuğuna ayakkabı alacak annem. Ya da bir pantolon alacak bana, kızlara birer tane etek alacak. Bir şey alınacak.
Hı.
Kışlık bir şeyler alınacak. Okul açılıyor. Zaten kıt kanaat geçiniyoruz. Yol, evden çıkarken tembihlerdi. Yolda simit istemeyin.
Niye abi?
Yolda simit istemeyin.
Ha, yolda simit.
Üç tane çocuğuz. Giriyorsun, Samsun'un da simiti çok güzeldir. Kıymalı pidesi, simitleri çok güzel yapılır bizim oralarda. Yolda simit istemeyin der. Onu kulağında tutmazsan tutmuyor çünkü çocuklar. Şimdi artık simit sorunu kalktığı için herkesin simit alma şeyi.
Yok şimdi daha, daha fazla.
Ya o kadar dardasın yani. Ucu ucuna geliyorsun bak. O Mecidiye Caddesi'ne girdiğinde ucu ucuna ile yukarı gidecek annem. Bir de o çocukların karnı doyacak evde. Yolda simit istemeyin. Ya da alırsan üçe bölünür. Herkesin bir simit yani. Herkes de yiyemez tabii. Biz de iyi durumdayız ha orada. Durumu düşün yani. Biz memur çocuğuz yani. Babam benim ilkokul öğretmeni. Yarım günde atölyede çalışıyor. Mobilya ustası, marangoz. Biz de iyi durumdayız yani o, orada. O durumda bir simit alırsan yani böyle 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 parçalayırsın. Bak bizim dönemimizin en büyük ızdırabıdır. Üç çocuklu ailelerin. Tavuk.
Öyle mi?
Tabii. Tavuk gelir, iki tane butu var. Üç tane çocuk var. Bak denkleme bak ya.
Her dönemin bir hikayesi var Cem abi ya.
Denkle bak şimdi, denkleme bak. Bak şimdi sen Barcelona ekonomik krizde sen fırsat transferi yakalamışsın.
Benim için fırsat.
Tabii canım.